çok derdimiz var. Neresini anlatacağımızı bilmiyoruz. Allah ümmeti Muhammed'e yardım eylesin. Allah Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin. Bu melun Yahudileri imana girecekleri içinde varsa tez vakitte imana getirsin. Yoksa behamahal hemen ya Rabbel Alemin kahru perişan eyle. Helak eyle ya Rabbel Alemin. Onların kurduğu bu tuzakları başlarına dövsün ya Rabbi yani. Müslüman kardeşlerimizi koru. Orada şehit olan bebelerin yüzü suyu hürmetine. Bizim günahımız çok. Duamız belki kabul olmuyor. Orada paramparça olan bebeklerin yüzü suyu hürmetine Allah. Im. ayağa kaldır Allah'ım. Uyuttular bizi. Uyuttular yıldır üstümüzden silindirle geçtiler bir zihniyetin esiri ettiler bu milleti. Bu cihatçı, bu savaşçı milleti. Bir zihniyetin kölesi ettiler. Hiç kimsenin kendine ait bir fikri yok. Herkes bir fikre esir oldu. Cebre esir ettiler. Konuşamazsın. Köle yaptılar bu milleti. Biri çıkıp konuşunca da başına bela aldı. Kaldırın boyunuzu artık. Siz Muhammed Mustafa'nın askerlerisiniz. Siz sustukça konuşuyor bu. İslam düşmanları, İsrail sevdanıları, Ermeni tohumları. Uyanın artık ya.